Teşekkürler.
Okumanın öneminden de bahsettik bir şair gözüyle.
Evet.
Peki e, yeni kuşak gençlik için Y kuşağı gençliği olarak adlandırılan bir isim var. Bu söz iyi şekilde teknoloji kullanımı olan gençlik için kullanılıyor. Y kuşağı. E, teknoloji gençliği nereye götürüyor? Biraz önce e, bahsettiniz işte kulaklarında Walkman'ler, karşımızda da iki tane genç arkadaşımız var.
Evet.
Bu noktada da sizin düşüncelerinizi eminim onlar da merak ediyordur. Ya da bu gençlik teknolojiyi nereye götürüyor diye. Teknoloji gençliği değil de gençlik teknolojiyi nereye götürüyor diye.
<laughs> Aynen öyle. Aklıma siz sorunca o geldi.
Evet.
Ee, Almanya'da e, böyle e, konferanslar olurdu. E, Almanların icat ettikleri makinalara e, bağlı kalarak artık robotlaşan insanlar söylemleri artmıştı.
Evet.
Yani insanlar makineleşti, robotlaştı diye. Ee, orada e, bir hoca efendi öyle söylemişti. E, Müslüman dedi, e, icat ettiği şeyi kendisine esir alır. Kendisi ona esir olmaz dedi. E, burada dedi makina icat edilmiş ama dedi kendisini makineye kaptırmış. E, kendisi dedi ruhen de dedi maneviyatını yitirmiş, makinalaşmış, hissiyatı kaybolmuş, duygularını yitirmiş. E, böyle bir insan dedi karşımıza çıkıyor dedi. E, bu yanlış dedi. Ben oradan e, yola çıkaraktan e, çok tefekkür ettim, çok düşündüm, çok mantıklı buldum. E, gerçekten bizim e, atalarımız yani matbaa icat edildiği zaman bile sürekli e, insanın faydasına olabilecek şekilde ayarlamaları sağlanmış.
Evet.
E, bir şeyi icat ediyorsunuz, onun mutlaka e, kendinize esir alacaksınız. Para da öyle. Yani parayı kendinize esir alırsanız sözünüz ona geçer, istediğiniz yerde idareli şekilde kullanabilirsiniz. Ama zenginlik, mal, mülk, para sizi kendisine esir etmişse onun elinde e, maskara olursunuz, şımarırsınız, e, gurura, kibire kapılırsınız. Teknoloji de böyle. Yani teknolojiyi e, kullanabilmek lazım. Kişi, e, gençliğe söylüyorum özellikle, e, teknolojiyi kullanırken hedefinden, rotasından asla çıkmamalı. Kendisine bir hedef çizmeli, inancına göre, tarihine göre, e, aile yapısına göre. Çünkü insan, inanmayan insan yarım insandır. Mutlaka in, insan bir yaratıcıya inanmalı. E, bu kadar araştırmalar yapılıyor, keşifler yapılıyor. Hiç inanmayan e, kişiler tarafından bunlar yapıldığı zaman o kişiler bile imana geliyor. Bir yaratıcı vardır diyor en sonunda. Ya iman edip kurtuluyor ya da iman etmeyip diretip gururuna yenik düşerekten kafayı yiyor. Bir şekilde e, beyin sarsıntısı geçiriyor. Yani e, akıl travması geçiriyor. Çünkü bazı şeylere e, açıklama getirilemiyor. İnandım demesi lazım bir insanın. İnandım diyen gençlik mutlaka Kendisine bir yol çizer. E, teknolojiyi de kullanırken, iş makinesini de kullanırken e, onlara esir olmadan onları kendi rotasına, düşüncesine, hedefine göre e, idareli şekilde kullanabilir. Yoksa yani gidişat e, iyi değil. Yani gençlik e, kendisini ona kaptırıyor. Kaptırdığı zaman öyle gidiyor.